Sen beni terk ettin. Sana güvenmiyorum bu konuda dedim. Sana sana güvenmiyorum dedim. Vallahi ağzı olan konuşuyor da halen Gamze haklı diyenlerin inşallah başına gelir. Ahım da bu. Ahıyla günahıyla sevdim. Yani sevabıyla günahıyla sevdim. Seven bunu yapmaz. Seven bunu yapmaz. Çol çocukluğuna veriyorum. Başka bir şey değil. Çol çocukluğuna veriyorum. Dün klaba iki tane arkadaşımı yolladım. İzlesinler diye Gamze'yi. İzlediler de. İzlediler de. Yani her şey ortada Gamze. Her şey ortada. Yayını alsın diye. Benim onunla yayın yapacak şeyim yok ya. Yüzsüz biriyle yayın yapma, yapmam ben ya. Yapmam. Benim zaten şu saatten sonra yapacağım tek şey unutmak, unutuyorum da. Allah razı olsun, yaptıklarıyla daha çok yardımcı oluyor bana. Allah bin kere razı olsun. Çok pişman olacaksın. Ben her şeye geçtim. Yazık ediyorsun gençliğine. Bir şey içerken kola, su, dikkat et. Dikkat et. Kola, su, bir şey içerken dikkat et. Dikkat et de içine bir şey karıştırmasınlar. Dikkat et. Ben dün baban öyle yazdı diye senin iyiliğini düşünüyorum diye iki tane adam klaba gönderiyorum. Ayrıca klaptan çıkartmam için seni dışarı adam çıkarıyorum. Sen seni çıkartıyor. Sonra arkadaşlarım dedi ki peşinden gitti iki üç defa dedi. Fotoğraf çekildi dedi. Sonra takip etti dedi. Karşıdan bir adım bulamayınca takibi geri çıkart dedi.